Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Acluni'nin Ikdulcevher isimli 40 hadis çalışmasının 16. eseriyle devam ediyoruz. El Kitabus Sadis Aşar Müsnedu Ebi Ya'lâ el-Mevsili ya da el-Musuli. Kâlel İmamu Ebu Ya'lâ Ahmed ibn Ali el-Musiliyyu et-Temimiyyu rahimehullahu. Allah kendisine rahmet etsin. İmam Ebu Ya'lâ Ahmed bin Ali el-Musili ya da el-Mevsili et-Temimi şöyle dedi. Fi ehadisil imani, İmana dair hadislerde. Fi Müsnedi Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Bekir'in müsnedinde. Bis senedi ileyhi kâle, kendisine ulaşan senetle o şöyle söyledi. Haddesena el-Hasan ibn Şeyb, bize Hasan bin Şeyb tahdis etti. Kâle, o dedi ki, Haddesena İbrahimu kâle, bize İbrahim tahdis etti ve o şöyle dedi. Haddesena Huşeymun kâle, bize Huşeym tahdis etti ve şöyle dedi. Haddesena Kevseru, bize Kevser tahdis etti. Kâle, o şöyle dedi. Haddesena Hakimun, bize Hakim tahdis etti. An Nafi'in, Nafi'den duyduğunu. An İbn Ömer radıyallahu anhuma, o da İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan duyduğunu. An Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anhu, o da Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'den duyduğunu tahdis etti. Kale, buna göre Hazreti Ebu Bekir şöyle dedi. Kultu, dedim ki, Ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü, ma necatu hazel emri ellezi nahnu fihi, bizim içerisinde bulunduğumuz bu durumun kurtuluşu nedir? Kale, Nebi Aleyhisselam buyurdu ki, men, her kim, şehide, şahitlik ederse, en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilahın bulunmadığına her kim şahitlik ederse, fehuve, işte o, lehu, o kişi için necatun, kurtuluştur. Hazreti Ebubekir Efendimiz kurtuluşun reçetesini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmek olduğunu belirtiyor. Burada hemen akıllara şu soru gelebilir. Malumu olduğu üzere kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah ikilemesinden oluşmaktadır. Bu hadis-i şerifte ise sadece La ilahe illallah ibaresi geçmekte, Muhammedun Resulullah geçmemektedir. Dolayısıyla Allah'ın Resulü'nün risaletini kabul etmeyen ve sadece La ilahe illallah diyen kişi Kurtuluşa erer mi sorusu akıllara gelebilir. Elbette bu konuda yapılmış birçok çalışma var. Burada sadece bir paragraf okuyarak konuya açıklık getirmek istiyorum. Hadislerde kelime-i tevhid genel olarak iki şekilde ifade edilmektedir. Her iki ifade ediliş şeklinde çok sayıda hadis bulunmaktadır. Bunlardan birisi kısa olarak La ilahe illallah şeklindedir. Diğer hadislerde ise kelime-i tevhidin her iki cümlesi beraber zikredilmektedir. Bunlardan konumuzla ilgili en dikkat çekici olanı Hazreti Peygamber'in Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderirken ona buyurduğudur. Şüphesiz sen ehli kitaptan bir kavme gidiyorsun. Sen onlara vardığın zaman onları La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'a şehadet etmeye davet et. Görüldüğü üzere buradaki rivayette ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kelime-i tevhidin ikilemesini birlikte zikrediyor ve iman için bu ikisinin gerekli olduğunu belirtiyor. Aslına bakılırsa La ilahe illallah lafzını zikredip de Muhammedun Resulullah ibaresini zikretmemek bir tezat teşkil etmiyor. Çünkü Allah'a imanın içerisinde imanın diğer bütün unsurları da zaten mevcut. Yani La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deseydi burada, o zaman ahirete iman geçmiyor, ona inanmayacak mıyız? Ya da kadere iman geçmiyor, ona iman etmeyecek miyiz? Veyahut melekler geçmiyor, diğer nebilerin isimleri geçmiyor, ona iman etmeyecek miyiz? Sorusunu sormak ne kadar abes ise, burada La ilahe illallah geçip de Muhammedun Resulullah geçmiyor. O halde kurtuluş için La ilahe illallah demek yeterlidir yaklaşımı da o kadar abestir. Allah'a imanın alt başlıkları içerisinde imanın diğer unsurlarının hepsi de zaten gizlidir. Hadislere bakıldığında birçok hadiste zaten La ilahe illallah'ın yanında Muhammedun Resulullah'ın bulunması da bunu çok net bir şekilde göstermektedir. Buranın izahı bu şekilde yapılabilir. Eserin müellifi olan Ebu Ya'lâ el-Mevsili'ye gelecek olursak, kendisi Nesai'nin çağdaşı, yani Hicri 4. asrın başlarında vefat etmiş bir alim. Kendisinin müsnedi de ismi müsned hem de içeriği itibariyle de müsnede uygun bir eserdir. Bunu söylememizin sebebi önceki rivayetlerde Darimi'nin Sünen'inde olduğu gibi, Müsned-i Haris'te olduğu gibi ismi müsned olarak zikredilmekle birlikte alelevvab özellik taşıyan başka eserler vardı. Ebu Ya'la'nın müsnedi ise yaklaşık 7000 hadisten oluşan ve gerçekten de müsned özelliği taşıyan Aşere-i Mübeşşere'nin rivayetleriyle başlayan bir eser. Burada çok dikkat çekici bir husus vardır ki o da Aşere-i Mübeşşere'den Ebu Ya'la'nın Hazreti Osman'ın rivayetlerine eserinde yer vermemesidir.
Yani dört halifeden Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali'nin rivayetlerine yer veren Ebu Ya'lâ, Hazreti Osman'ın rivayetlerine ise yer vermemiştir. Bu akıllara hemen bir soruyu getirir. Neden böyle bir tasarrufta bulunmuş olabilir? Elbette elimizde doğrudan bir delil olmamakla birlikte başkaca müelliflerin uygulamalarına dikkat ettiğimizde benzer bir tasarrufu Ebu Ya'la'nın da gerçekleştirmiş olabileceği sonucuna varabiliriz. Nedir o? Kimi ulema bazı Hulefai Raşidin'in rivayetlerini hususi eserlerde topladıkları için müsnetlerinde o sahabi efendimizin, o halifenin rivayetlerine yer vermezler. Örneğin Hazreti Ali'nin rivayetlerini ayrı bir eserde topladığından dolayı müsnedinde Hazreti Ali'nin rivayetlerine yer vermeyen alimler vardır. Dolayısıyla Ebu Ya'lâ el-Mevsili'nin de Hazreti Osman'ın rivayetlerini belki müstakil bir eserde topladığı, bu sebeple müsnedine almadığı düşünülebilir. Elimizde şu an Ebu Ya'la'nın Hazreti Osman'ın müsnedine dair bir eseri, müstakil bir eseri görülmemekte. Ancak bulunmamış olabilir, kaynaklara geçmemiş olabilir. Bu ihtimal saklıdır. Bunun dışında Ebu Ya'lâ Hazreti Osman'ın rivayetlerine ulaşamamış olabilir. Küçük bir ihtimal olsa da bu da akıllarda bulundurulması gereken bir husustur. Buradaki Mevsil ya da Musul isimlendirmesinden Ebu Ya'la'nın memleketi hakkında zaten fikir edinebiliyoruz. Kendisi Musullu bir alimdir diyebiliriz. Senedimizin başı Hasan Eşşeyb, senedimizin sonu Hazreti Ebubekir Efendimiz. Rivayet lafızlarına baktığımızda tahdis bil cem yani semaya işareten rivayet lafızlarını sıklıkla görüyoruz. Senedin sonuna doğru ise anane rivayet lafzının varlığı dikkat çekiyor. Ravi sayısına bakarsak Hasan 1, İbrahim 2, Huşeym 3, Kevser 4, Hakim 5, Nafi 6, İbni Ömer 7, Ebu Bekir 8. Nispeten nazil bir isnat yani uzun senetli bir isnat olarak karşımızda. Rivayetimizin değerlendirmesini de bu şekilde yapabiliriz.